Herkese merhaba. Bugün etli patates yemeği hazırlıyorum. Büyük boy bir soğan, iki diş sarımsak, dört yüz gram kuşbaşı doğranmış et, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki domates, ben dondurucudan kullandım. Eti pişirmek için bu şekilde düdüklü tencereye koyalım. En baştan en kısık ateşte bir saat kadar pişirelim. Kendi düdüklü tencerenizin özelliğine göre bu süre değişebilir. dört patates, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, Bir çay kaşığı kimyon, üzerini geçecek kadar su ekleyelim. Toplamda üç su bardağı su eklemiş oldum. Orta ateşte patatesler yumuşayana kadar bir on on beş dakika kadar pişirelim. Yanına pilav hazırladım. Etli patates yemeğimiz hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.